Kızım, ben neden giydim şimdi bunları? Vardı benim takım elbisem yavrum. Ne gerek vardı şimdi?
Çünkü baba çok şık olmanı istiyorum.
İyi de neden kızım?
Sürprizim için herkes o gece Öykü'nün babası ne kadar şık, ne kadar yakışıklı bir adammış görsün. Ama sanki ben bunu çok beğenmedim. Bir saniye. Bak bu daha güzel olabilir. Bir de bunu dener misin baba?
Hadi seç bakalım bir tane. Al bakalım. <laughs> Tamam mı tutayım? Hadi bırak şimdi.
Babacığım şöyle oturalım biraz ya. Yorulduk hem zaten.
Tamam kızım.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam.
Sen ne kadar güzel bir kız oldun. Hiç değişmedin. Hala çocukluğundaki gibi o bıcırık hallerin, gülüşün, hepsi yani. Bir şey söyleyeceğim. Bir de çok yaramazdın. Hala öyle misin?
Yani pek değil. Ama çok dostu sayılmam.
Ya Mete vardı. Mete vardı sen çocukken. Ben aşıktın ona. Bir gün saçını kestirmiş bu. Böyle gece yarısı tutturmuştun. Mete'yi göreceğim, Mete'yi göreceğim. Annenle zor zapt ettik seni, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Hatta aynı gece Mete'yi göreceğim diye evden kaçmıştım.
<laughs> Görüşüyor musunuz? Ne yapıyor Mete?
İyi babacığım, görüşüyoruz tabii.
Ee?
Ya baba... Bir saniye.
Alo. Tamam. Ben de yakınlardayım. Geliyorum yanına. Görüşürüz. Babacığım, ben seni bir taksiye bindireyim.
Söyle canım.
Sen eve git, yorulma daha fazla. Benim de birkaç işim var, halledip gelirim.
Olur kızım. Olur tatlım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.